Everybody fucking jump!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir grup oyuncudan ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte DOODİEMAN oynayacağız. B G O. Select Enter diyor. Dön dön dön. Bir. <laughs> Böyle oyun. Dört. Ne oldu lan? Uçtu. Lan bu adamın her şeyi bok mu? Patladı. Azazı. Öl geber seni. Lanet olası. Al sana yemek. <laughs> O sektirdik. Trambolinmiş o. Oo, üçlü combo. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dünya savaşı beyler. Dünya savaşı, hepsini bir arada yapıyoruz. Beyler, bir grup oyuncu bitti arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu. Özür dilerim. Ama oyun bu kadarmış. Devamı da var beyler. İşte bu kadar oynadık biz. Beni bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.